Diğer hayvanlarda olduğu gibi akvaryum balıklarında fiziksel bir muayene söz konusu olmadığı için insanlar e, akvaryum içerisindeki yüzen balıkların e, renklerinde ya da şekillerindeki değişikliklere göre ya da yüzmelerindeki bozukluklara göre farklı hastalıklar nitelendirmişler. Buna bağlı olarak akvaryum balıklarında en sık karşılaşılan hastalıklar e, klasik mantar hastalıkları, kara benek ya da beyaz benek diye nitelendirilen iki farklı hastalık, kırık kuyruk hastalığı, kuyruk erimesi diye tabir edilen başka bir hastalık, solungaç hastalığı, e, belli başlı hastalıklar arasında sayılabilir. Hemen her ırkta e, her hastalık gözükebildiği gibi e, akvaryumda atıyorum ciklet olarak iki üç farklı e, balığımız var. Onlarda aynı hastalık farklı şiddetlerde seyredebilir. Görüntüsel olarak baktığımız zaman X bir ciklette e, lezyonlar aynı yerde e, görüntüsü farklıyken diğerinde daha şiddetli olabilir. Buna bağlı olarak da e, kendi türlerin kendi içerisinde de e, hassasiyetleri hastalıklara göre de şiddetli değişir.